Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda şimdi herkese selam. Xiaomi Redmi Note 9 Pro arka kapak zarar görmeden nasıl sökülür onu sizlerle paylaşacağım. Arka kapağı sökmek için ilk önce ısıtmanız gerekir. Şöyle hava makineyle ısıtmamız gerekiyor. Eğer ki elinizde hava makinesi yok ise saç kurutma makinesi sıcak kademe getirerek de işlem yapabilirsiniz. Hemen göstereyim. Evet, bu yapışkanlı olduğu için ısı görünce yapışkanı gevşiyor. Açmak için kolaylaştırır. Bilginiz olsun. Evet, şöyle gördüğünüz gibi. Eğer ki ilk defa sökülüyorsa biraz daha zor olabilir. Daha önce söktüğüm için biraz daha kolay sökülür. Bilginiz olsun. Şöyle bir aparatla sökebilirsiniz. Dikkatli bir şekilde kenarlardan hafif aralayarak. Çünkü şu kısımda filmler var. O filmlerin kopmaması için elinizdeki aparatı fazla daldırmamanız gerekir. Şu şekilde. Söylemiş olduğum gibi daha önce sökmüştüm. Kapak zaten kırık. Diyelim ki kapağı değiştirmek istiyorsunuz. Kapağı sökerken filmlere zarar vermemeniz gerekir. Bilginiz olsun. Evet, gördüğünüz gibi elinizdeki aparat biraz daha içeri daldırırsanız size o filmlere zarar verirsiniz. Bu şarj soketi ile anakart bağlantısı. Şu görmüş olduğunuz filmde ekran filmi, bilginiz olsun. Bu biraz daha içeriye daldırırsanız buna zarar verebilirsiniz. Bilginiz olsun. Evet, Xiaomi Redmi Note 9 Pro, Note 9S bu şekilde kapağı sökebilirsiniz. Tekrar kapağı takmak için şu kenarlarda hafif yapıştırın. Yapıştırdıktan sonra kapağı bu şekilde oturtun. Tam oturması gerekiyor şu kenarında. Taktıktan sonra para lastiğiyle birkaç tane şöyle donatın.
Bir iki saat beklemesi yeterli olacaktır. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.